Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, devler cirit oynarken eski hamam içinde. Siz dinleyin tekerleme, ben yiyeyim şekerleme. İstanbul'un şekeri, arabanın tekeri. Tekerek mekerek eve geldim sekerek. Ninem lokma pişirmiş, sayısını şaşırmış. Üçe beş dedi, kuruya yaş dedi, ak kedi, kara kedi lokmaları bir bir yedi. Şaştım, koştum, hamdım, piştim, yandım, tutuştum, eşekten düştüm. Bilin bakalım size ne getirdim? Ne getirdim?
Masal.
Masal getirdim, evet bildiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzaklarda yaşayan üç akıllı keçi varmış. Birinin adı küçük akıllı keçi, birinin adı ortanca akıllı keçi, birinin adı ise büyük akıllı keçiymiş. Küçük akıllı keçinin hiç boynuzu yokmuş. Ortanca akıllı keçinin kısa boynuzları varmış. Büyük akıllı keçinin ise büyük ve güçlü boynuzları varmış. Bu üç akıllı keçi bütün gün yemyeşil çayırlarda oynarlar, hoplarlar, zıplarlar ve taptaze otları yerlermiş. Oraya buraya sekerler, oyunlar oynarlarmış. Ama bir gün çayırdaki bütün otlar sararmış. Yiyecek hiçbir şey kalmamış. Bu üç akıllı keçi de nehrin öteki tarafındaki çayıra gitmeye karar vermişler. Ama nehrin üstünde bir köprü varmış. Köprünün altında da kocaman bir dev yaşarmış. Bu dev köprüden kimsenin geçmesine izin vermezmiş. Üç akıllı keçi kafa kafaya vermişler, devi atlatmak için bir plan yapmışlar. Önce küçük akıllı keçi köprünün üstünden geçmeye başlamış. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Birlikte yapalım mı? Hadi. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Dev ayak seslerini duymuş. Köprümün altın üstünde yürüyen de kim öyle? Benim ben, küçük akıllı keçi. Hmm, demek bir keçi. O zaman seni yiyeceğim. Beni yeme, beni yeme. Birazdan ortanca akıllı keçi gelecek. O benden daha büyük. Onu yersin. Tamam öyleyse demiş dev. Küçük akıllı keçi hemen geçmiş karşıya. Sıra gelmiş kime? Ortanca akıllı keçiye. O da başlamış köprünün üstünden geçmeye. Onun adımları biraz daha büyük. Tukur da tukur, tukur da tukur. Hadi birlikte. Tukur da tukur, tukur da tukur, tukur da tukur, tukur da tukur.
Dev ayak seslerini duymuş. Köprümün üstünde yürüyen de kim böyle? Benim ben, ortanca akıllı keçi. Hmm, demek bir keçi. O zaman seni yiyeceğim. Beni yeme, beni yeme. Birazdan büyük akıllı keçi gelecek. O benden daha büyük, daha etli, onu yersin. Tamam öyleyse demiş dev. Ortanca akıllı keçi de hemen karşıya geçmiş. Sıra kime gelmiş?
Büyük akıllı keçi.
Evet, büyük akıllı keçinin ayak, ayak adımları da kendi gibi büyük. Karşıdan karşıya geçmeye başlamış. Tokur da tokur, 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 tokur da tokur. Dev duymuş ayak seslerini. Köprümün üstünde yürüyen de kim böyle? Benim ben, büyük akıllı keçi. Hmm, demek bir keçi. O zaman seni yiyeceğim. Tam dev büyük akıllı keçiyi yiyecekken ne yapmış sizce? Evet, ben size ne demiştim? Boynuzları vardı kocaman. Boynuzlarıyla deve vurmuş. Dev cumburlop suya düşmüş. Ve bir daha bu deve ders olmuş. Bir daha hiç kimseyi rahatsız etmemiş. Kimsenin köprünün üstünden geçmesine de karışmamış. Üç akıllı keçi nehrin karşısına geçmişler. Orada taptaze yemyeşil otlar varmış. Onları afiyetle bir güzel yemişler. Karınlarını doyurmuşlar. Oyunlar oynamışlar. Mutlu mesut yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın başına benim. Diğeri sizin başınıza, yakalayın. Hop. Isırın. Hop. Biri de üç akıllı keçinin başına.